Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ÖZATA Denizcilik'in talep toplaması başlıyor. Kaç lot yeter şeklinde kısa bir videomuzla karşınızdayım. ÖZATA Denizcilik kodu O Z A T D olacak. Halka arz bölümünden alım yapıyoruz. Talep toplama tarihimiz yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ağustos Salı, Çarşamba, Perşembe günleri, yani yarın talep toplama başlıyor dostlar. Talep toplama saatimiz dokuz ila on yedi saatleri arasında olacak. Talep toplama fiyatımız yüz beş T L. Dağıtım şekli bireysel eşit bir dağıtım olacak. Dağıtılacak toplam lot miktarımız on üç milyon üç yüz elli bin lot dağıtım yapılacak. Halka arz büyüklüğümüz bir milyar dört yüz bir milyon yedi yüz elli bin T L olacak. Katılım endeksi uygunluk kriterini karşılıyor. Katılım endeksine uygundur. Ödeme şeklimiz T bir ve T iki kullanılmaz bu halka arzımızda. Ben bu halka arza dostlar bin üç yüz altmış beş T L'lik bir bakiye ile katılım sağlıyorum. Yani on üç lotla katılım sağlayacağım ve bu halka arzımızın dört tavan gideceğini düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum.